Bismillahirrahmanirrahim.
Ramiz Efendi.
Efendim.
Ramiz Efendi ne oldu değil mi? Ne geldi vayde nasıl ne kırlara gittik?
Ha, öyle öyle. Eyleşi kızımız.
Öyle hayırlı geceler Ramiz Efendi.
Efendim.
Ramiz Efendi.
Efendim.
Ben bak ne diyeyim.
Ha.
Bu Ahmet Ekrem Yüzbaşı.
Ne olmuş Ahmet Ekrem Yüzbaşı'ya?
Çok iyi bir insan değil mi? <laughs> Öyle, öyle, öyle.
Ha, öyle öyle, çok iyi.
Ramiz Efendi, ben isteyim bir şey söyleyeyim sana.
Söyle, söyle dedim Fatma, söyle.
Ama bilmeyeyim ben isteyeyim mi istemeyeyim mi? Söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Söyle, söyle.
Ramiz Efendi,
Efendim.
bu Ahmet Ekrem Yüzbaşı.
Ya Ahmet Ekrem Yüzbaşı. Ya.
Da bu yüzbaşı sanki ben sanayım ki bu bile bana öyle gel ki bizim vay de belki bile biraz sanki.
Sen ne dersin be?
Ben ne diyeyim ben? Ben ne diyeyim ben? Ben bir şey demedim. Dedim mi ben bir şey? Hiçbir şey demedim. Ha, haydi hayırlı geceler.
Yok öyle bir şey Fatma.
Ne yok, nasıl yok, ne yok?
Yok öyle bir şey. Sen nasıl ne düşünürsün böyle?
Ben nasıl düşüneyim? Ben... Madem ki sen öyle değilsin, öyledir.
Öyle derim.
Ve ben de deyim üle. Ben ne deyim, ben de deyim üle. Üle ise üle, üle, üle mi?
Yapma. Beraber söyleyeceğiz. Yok öyle bir şey.
Yok üle bir şey.
Yat.
Haydi hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Üle, üle, haydi. Haydi.
Fatma. Lamba. Hayda.
Buyurun. İçiniz ısınsın biraz.
Sağ olasın hemşire.
Afiyet olsun.
Efendim İstanbul'dan acil ve mühim bir telgraf var.
Ver. Muzaffer adlı şahsın takibi neticesinde Teselya'dan İstanbul'a yönlendirilen mektubun Padişahımız Abdülhamit Han Hazretlerine darbe-i suikast girişiminden aranan ve Tıbbiyeli Mustafa adıyla bilinen kaçağın validesine teslim edildiği tespit edilmiştir. Kaçak son olarak Makedonya bölgesinde görülmüş olup mektubu gönderen kişinin Tıbbiyeli Mustafa olduğu kuvvetle muhtemeldir. Biz Kara Kalpaklı'yı yakaladık derken Tıbbiyeli Mustafa'yı yakaladık baba.
Derhal yanına bir birlik al ve Sakra Hastanesi'ne git. Hemen yakalayıp buraya getir. Çabuk, çabuk!
Emredersiniz efendim.
Çıkabiliriz, uyumuşlar. Ani hareket etme.
İyiyim ben.
Tamam, yavaş.
Hemşire.
Sakin ol. Sakin ol.
Hastayı nereye götürüyorsun hemşire?
Hastanın yürümesi gerek. Hekim Bey ameliyattan sonra bol bol yürüsün dedi. O yüzden çıktık.
Tamam, fazla uzaklaşmayın ama.
Kolay gelsin. İleride bir araba bizi bekliyor. Dayan, az kaldı.
İyiyim ben.
İyi misin? Dikişlerin açılmış.
Devam edelim. İdare ederim.
Ne olmuş bunlara? Kalkın! Kalkın! Kalkın dedim size! Allah kahretsin! Nerede bu adam? Çabuk dağılın! Her yeri arayacağız! Çabuk dağılın! Siz bu tarafa! Sizler de bu tarafa!
İşte orada. Dikkatli olun, yarası kanıyor.
Mühim değil. Artık gitmelisin. Çadıra geri dön.
Seni bu halde bırakamam.
Geri dönmezsen başın belaya girer.
Nöbetçi bizi gördü. Hem yaran...
Olmaz. Ben de gelmene izin veremem. Bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Hadi gidelim.
Hüsnü amca yakınımdır. Ona güvenebilirsin. Seni istediğin yere kadar götürecek.
Sağ ol. Hoşça kal.
Durun! Bir yere mi gidiyorsun? Kara kalpaklı. Yoksa Tıbbiyeli Mustafa mı demeliydim?